Selam, hoş geldiniz. Bugün güzel sohbet edeceğiz. Yani güzel dediğime bakmayın, konu çok iç açıcı bir konu değil. Münevver Karabulut cinayeti hakkında konuşacağız aslında. Biliyorum ne alaka diyeceksiniz. Bu bir konsept falan değil. Yani ileriki podcastlerde benden gizemli olayları aydınlattığım bir seri beklemeyin. Keza burada da bir şey aydınlatmayacağım. Sadece olay tekrardan gündeme geldi ve aklıma takılan, yorumlamak istediğim çok fazla şey var. Şunu da belirtmek istiyorum. Bu videoyu görsel eklemeyle çok boğmayacağım. Böyle sohbet tarzında ilerleyeceğimiz bir podcast olacak. O yüzden tabii size kalmış ama dinleme odaklı giderseniz daha iyi olur. Şimdi olayı en başından almak gerekirse, yani cinayeti birçoğunuz biliyorsunuzdur belki. Burada cinayetin detaylarına falan girmeyeceğim. Başka bir konuyu konuşacağım. Türkiye'nin yaşadığı en travmatik olaylardan bir tanesidir. Hatta şöyle söyleyeyim, olay iki bin dokuz yılında yaşandı ben yedi yaşındayken. Fakat yedi yaşıma dair hatırladığım böyle nadir şeylerden bir tanesi bu cinayet olayıdır. Çünkü sürekli böyle haberlerde Cem Garipoğlu, işte Münevver Karabulut, bu isimleri duya duya, bakın daha yedi yaşında tüm Türkiye konuşuyordu, net hatırlıyorum. O çocuk halimle bile hissetmiştim olayın ciddiyetini. Çünkü olay gerçekten enteresandı. Türkiye'de daha önce seri katiller olmuştu. Ya o konuda çok çılgın bir ülkede yaşamıyoruz ama sonuçta Türkiye'nin de bilimum ruh hastaları var. Genelde Türkiye'de cinayet olaylarını incelediğimiz zaman böyle anlık gerçekleşmiş şeylerdir. Kızgınlık, uyuşturucu etkisi falan filan bunlar uzatılabilir ama Cem Garipoğlu'nun işlediği cinayet gibisi özellikle iki bin dokuz yılına kadar örneği çok olmayan bir türdü. Şimdi olayı çok kısa özet geçeceğim hiç bilmeyenler için. iki bin dokuzda on yedi yaşındaki Münevver Karabulut'u Cem Garipoğlu isimli sevgilisi hunharca katlediyor. Bu adam iki yüz gün boyunca falan polisten saklanmayı başarıyor. Fransa vatandaşlığı da olduğu için Interpol'le aranıyor. Yani yurt dışına kaçarsa adamı yine bulalım diye, ancak dünya çapında aranmasına rağmen bulunamıyor. iki yüz gün kadar polisten kaçıyor. En son geliyor, yine polis bulmuyor, teslim oluyor. iki bin on dörtte de cezaevinde intihar ediyor. Ancak bu hala bir soru işareti. Komplo teorilerini çok sevmem ama bu videoda birazcık komplo teorisi yapacağım. <laughs> Ama bunu izleyicilerin sevdiğini biliyorum. Zevkli oluyor böyle şeyler dinlemek. Çünkü elimizde komplo teorisi yapmak için gerekli kanıtlar var. Peki ne için? Cem Garipoğlu öldü mü, ölmedi mi, hapishaneden kaçırıldı mı? Çünkü bir detaya atladım. Garipoğlu ailesi Türkiye'nin en zengin, en köklü, en varlıklı ailelerinden bir tanesi. Ve biliyorsunuz Türkiye'de paranın açamayacağı kapı yoktur. Bu cinayetin gerçekten sebebi neydi? O masum kız kurban mı edildi? Bu bir ayin miydi? Bu gibi sorulara bakacağız. Biliyorum şu an arkaya bir korku müziği eklesem hepiniz altınıza sıçacaksınız ama öyle bir şey yapmayacağım. Normal anlatacağım. Başlıyoruz. Öncelikle Cem Garipoğlu'nun mezarı açılmak istendi. Ancak bu talep mahkemeden döndü ve reddedildi. Yani bu adam gerçekten intihar etti mi etmedi mi bunu tam olarak bilemiyoruz. Bu konuyla alakalı bin tane farklı spekülasyon var. Fakat bu konuyu detaylandırmadan önce Cem Garipoğlu ailesinin bu süreçte paylaştığı bazı garip şeyleri göstermek istiyorum. Öncelikle Cem Garipoğlu'nun annesi ve kardeşleri Münevver Karabulut'un öldürüldüğü kanlı koltuğu atmamışlar ve temizletip üzerinde mutlu aile fotoğrafı çekip paylaşmışlar. Bu paylaşım yaklaşık bir yıl önce falandı. Diğer koltuk da duruyor bu arada. İki tane koltuk var. Bir tanesi mor, bir tanesi böyle bej renginde.
Bunu ben ilk gördüğümde gerçekten şoka uğramıştım. Yani oğlunuzun böyle bir şey yaptığını düşünün. Tabii düşünmenizi istemem çok ama tüm Türkiye'nin travması haline gelmiş bir şey ve siz bu konuyla alakalı aklınıza ilk gelebilecek, yani o anı size yaşatabilecek şeyleri halen daha evinizde tutmaya devam ediyorsunuz. Bununla da kalmayıp üzerinde mutlu aile pozları verebiliyorsunuz. Olay bununla da sınırlı kalmıyor. Bu zaten yeterince kan dondurucu ama bir de Among Us detayı var. Biliyorsunuz Among Us bir ara gerçekten çok ünlü bir oyundu. Yine Garipoğlu ailesinden bir kişi bu oyunun ekran görüntüsünü Instagram'a koyuyor ve Among Us'ı oynayan oyunculardan bir tanesinin adı Cem. Ya İngilizce okursak öyle Gem diye yazılmış ama biliyorsunuz Cem diye okunuyor. Başka bir detaydan bahsedeceğim. Anneannenin o dönemki açıklamaları. Zaten buraya koyacağım ama diyor ki memleket meselesi haline getirdiniz. Bir o mu cinayet işliyor, korkuttunuz çocuğu diyor.
Neden efendim ortadan kayboldu böyle, peki çıkmıyor bu olay yapmadıysa? Peki.
Ya çok şey yaptınız böyle. Korkuttunuz çocuğu. O daha çocuk, o daha küçücük. Ondan sonra böyle her gün televizyonda gece gece açıyorum, gece de Cem.
İndirsene biraz.
Ama
Sanki memleket meselesi haline getirdiniz.
ama korkunç bir cinayet var ortada hanımefendi.
Siz getirdiniz. Ya bir, te, bir tek o mu işliyor? Her gün oluyor böyle cinayetler.
Mehmet indir biraz.
Bitmedi. Yine aileden bir kişi daha geçtiğimiz günlerde böyle bir görsel paylaşıyor. Fotoğraf zaten yeterince korkutucu ama Münevver'in ölüm şekli de aslında buna benzer bir ölüm şekli. Boğazında bir V var. Yani ona gönderme mi yapıyor? Zaten korkunç bir görsel, paylaşılmaması gereken bir şey. Bunun paylaşılması yine kamuoyunda bir gündem yarattı. Olayı araştırdıkça daha da derin detaylar işin içine giriyor ve gerçekten kafa karıştırıcı olmaya başlıyor. Burada bütün detaylara değinmeyeceğim. Çünkü bazılarının gerçekliği konusunda da emin değilim. Pek çok farklı kaynak gösterilmiş. Ancak Cem Garipoğlu'nun ölmediği konusunda genel olarak kamuoyunda bir fikir birliği var. Ailenin de enteresan açıklamaları ve garip paylaşımları buna örnek. Öyle ki Cem hapishanedeyken yeni bir dil ezberlemeye çalışıyormuş. Çince kitaplar sipariş etmiş. Bu da resmi kaynaklarda geçmese de söylenen başka bir şey. Yani şu an Çin'de yaşadığı falan da hatta bazı komplo teorisyenlerinin söylediği bir şey. Ben pek çok inceleme okudum konuyla alakalı, insanlar ne demiş falan. Genel olarak söylenen şey ailenin cinayeti sürekli kutsaması. Yani enteresan bir şekilde cinayet iki bin dokuz yılında işlendi. iki bin on dört yılında Cem Garipoğlu öldü. Ancak ara ara gündeme geliyor. Yani yılda bir falan bu olayla alakalı bir şey duyuyorum ben. Ve olayı gündeme getiren de yine Garipoğlu ailesi oluyor. Ve bunu sanki planlı yapıyorlar çünkü genelde yıl dönümlerinde, işte cinayetin yıl dönümünde böyle paylaşımlar gündeme geliyor. Zaten bu kafa karıştıran bir şey. Bir tane daha fotoğraf görmüştüm. Ya gerçekten çok araştırdım ama bulamadım. Böyle bir parti ortamı, Cem Garipoğlu'nun maskesi birisinin suratına geçirilmiş ve yine Garipoğlu ailesinden birisi bu fotoğrafı paylaşmıştı ve hepsi gülüyordu. Hatta sol üstte de şey yazıyordu galiba. Her şey çok garip falan yazıyordu İngilizce. Dediğim gibi bulabilirsem koyacağım ama büyük ihtimalle bulamayacağım, onu kaybettim. Gerçekten çok enteresan garip şeyler oluyor ve insanlar bu konunun tekrardan üzerine gidilmesi gerektiğini söylüyor. Araştırılması gerektiğini söylüyor. Halen daha kapanmış bir olay değil. İnsanlar diyor ki bu işi parayla hallettiler. O adam hala yaşıyor. Bazıları da diyorlar ki hayır, Cem öldü. Daha fazla komplo teorisi üretmenin bir mantığı yok. Ama bir yandan da bu paylaşımlar kafa karıştırıyor. Ya dünden beri Twitter'da o kadar fazla şey gördüm ki konuyla alakalı.
Birazcık araştırayım dedim, içine gireyim olayın. Çünkü dediğim gibi ben yedi yaşındayken yaşanmıştı olay ve olaya dair çok hayal meyal şeyler hatırlıyordum. İşte Cem Garipoğlu'nun birini öldürdüğü, işte Türkiye'nin sarsıldığı, sonra adamın uzun süre yakalanamadığı falan böyle şeyler aklımda kalmıştı. Ama olayın içine girince, detayları araştırınca aslında durumun gerçekten ciddi ve komplo teorisi üretmek için de çok açık kapı bırakan bir olay olduğunu anladım. Bu arada bazı kaynaklar şundan da bahsediyor. Ailenin para aldığından. Çünkü mezar açma talebi, yani Cem Garipoğlu'nun cesedini görme talebi aile tarafından sonradan tamam diyorlar, görmeyeceğiz. İşte bazı kaynaklarda yazan bu. Diyorlar ki aile aslında para aldı, işte görmemesi istendi falan. Bununla alakalı bir kaynağım yok. Ama gerçekten de önce talep edilip daha sonrasında tamam açmayalım ya, açmasak da olur falan dendiyse bu da kafa karıştırıcı, soru işareti bırakan bir şey. Fatih Altaylı'nın konuya dair çok güzel bir açıklaması var. Hiçbir normal aile oğullarının bir genç kızı üzerinde doğradığı, üzerinde hala kan lekeleri duran koltuğu değil on iki yıl bir gün bile evinde saklamaz. Aradan on iki yıl geçtikten sonra anlıyorum ki Cem Garipoğlu ailesini mağdur etmemiş, aile Cem Garipoğlu'nu üretmiş. Yani kısaca tamam diyelim ki Cem öldü, intihar etti, bir şeyler oldu. Konu bir şekilde kapandı ama ailesinin gerçekten sıkıntılı olduğu ve bu paylaşımların normal olmadığı, bu konuyla alakalı kamuoyu oluşturulması, zaten kamuoyu yeterince oluştu, hala da insanlar konuşuyor. Böyle gerekliliklerden bahsediliyor. Yani konu genel olarak böyle arkadaşlar. Çok olayın detaylarına girmeden anlatmaya çalıştım. Çünkü çok rahatsız edici detaylar var yani. YouTube'un kaldırabileceği şeyler değil. O yüzden böyle anlatayım dedim. Siz ne düşünüyorsunuz konuyla alakalı? Belki farklı komplo teorileriniz vardır. Yorumlara yazabilirsiniz. Benim bugün anlatacaklarım bu kadar. Evet, enteresan bir konuydu. Yarın görüşürüz.